Aa, ama ne saçmalıyorsun Ahmet. Tabii ki birlikte hazırlayacağız. Ne zahmeti olacak. Ayrıca da aşkım, şimdi senin hafıza kaybının gittiğini anlarlar yani. Birlikte yapmamız gerekiyor. Hiç zahmet olmaz.
Merhaba arkadaşlar.
Oo hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasıl geçti tatil?
Çok güzel. Sizin nasıl geçti?
Süper süper.
Süper. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok mersi. Teşekkür ediyorum. Ahmet hocam.
Hı.
Hocam geçmiş olsun. Nasılsın?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Efendim mi?
Ha.
Hocam?
Hoş geldiniz Şenol Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Uzatmışsınız tatili.
Ya işlerim biraz uzadı ama güzel geçti.
Ahmetciğim, gelen edebiyat öğretmeni Şenol Bey senin en yakın arkadaşındır.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Kankan yani. Çaktırma, gülümse. <laughs> İyi dersler. Aa şey ben on iki B sınıfını sözlü yapacağım. E sen gelmeyecek misin?
Hmm, boş benim bu saatim.
Ay ben bütün boş saatlerimi senin hayalinle dolduruyorum Ahmet Hocam.
Allah'ım manyağı. Bana mı gelecek bu şimdi ya?
Abi hiç çalışmadım ya. Nasıl gireceğiz sınava bilmiyorum ya.
Ben de çalışmadım abi.
Ne yapıp ne edip yırtmamız lazım bizim bu sınavdan.
Ya ne yapabiliriz ki? Kıyamet kopsa o kadın bu sınavı bugün yapacak.
Bir dakika, bir dakika. Bugün cuma değil mi ya?
Cuma.
Buldum. Buldum oğlum, buldum lan buldum.
Ne? Ne? Ne oldu lan?
Çocuğum, ne yapıyorsunuz siz burada? E hadi derse, hadi sınava, e hadi sözlüğe.
Ah hocam, ah biz ne yazık ki bugün sözlüğe katılamayacağız. Üzülerek söylüyorum ama.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çünkü şu sebepten geçen hafta Ahmet hocamız bize cuma namazının faziletleriyle ilgili çok güzel bir ders anlattı. Yani o kadar etkilendik ki biz de. Yani ve Ahmet Hoca'ya söz verdik. Bugün de cuma. Biz bir namaza gideceğiz izninizle.
Ay, demek Ahmet hocanıza söz verdiniz öyle mi?
Evet hocam, biz şimdi Ahmet Hoca'yı çok seviyoruz. E sizin de bize bu konuda destek olmanız Ahmet Hoca'yı çok mutlu eder yani.
Evet. Doğru. Değil mi? Ahmet hocamızı mutlu edelim değil mi?
Aynen hocam.
Sevindirelim değil mi?
Evet hocam.
Aferin çocuklar. Gidin kılın cuma namazınızı. Size beş üzerinden beş veriyorum çocuklar.
Ah hocam hiç de gerek yoktu aslında. Çok sağ olun. Bizim içimizden gelmişti ama. Teşekkür seslerini duyuyor gibiyim arkadaşlar. Hiç gerek yok. Ne duruyoruz oğlum burada? Hem sınavdan yırttık hem dersten. Hadi yürüyün.
Allah Allah. Müjgan'ın dersinden sözlüleri yok muydu bunların ya? Nereye gidiyor bunlar? Müjgan Hocam?
Ahmet Hocam.
Hayırdır, nereye böyle?
Ay not çizelgemi unutmuşum da sonra derse gideceğim.
Ders ne? Sizin sözlü yok muydu?
Sözlü var, evet. Sözlü yapıyorum.
Bu çocuklar nereye gidiyor?
Ah, Ahmet Hocam, çocukları çok etkilemişsiniz. Cuma namazına gidiyorlar.
Allah.